Ya Rabbel Alemin, rahmetinin kapılarını ardına kadar aç. Açtığım ellerimi geri çevirme. Verdiğin nimetlerin şükrünü yerine getirememekten ve bu nimetlerin yok olmasından, verdiğin sağlığın değerini bilmemekten ve sağlığımı yitirmekten, işlediğim günahlar nedeniyle beni hemen cezalandırmandan ve tövbe imkanı vermemenden, tövbe ettiğimde kabul etmemenden, senin öfkene neden olacak her şeyden sana sığınıyorum. Rabbim, indirdiğin kitaba ve görevlendirdiğin peygambere inanıyor ve uymaya çalışıyorum. Sen bu çabamı kabul et. Eksiklerimi tamamla. Kulluk görevimi en iyi şekilde yapabilmem için bana yardım et. Kusurlarımı bağışla ve günahlarımı affet. Bana merhamet et. Çünkü sen merhametlilerin en hayırlısısın Allah'ım. Amin.